Clash of Clans son rakamdan merhaba arkadaşlar. Bugün iOS'ta nasıl ekran videosu çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar AirShou programını indiriyoruz arkadaşlar. Onu indirebilmek için eMulators yazıyoruz. Emulators arkadaşlar. .com arıyoruz. Buradan Apps'e tıklıyoruz. İniyoruz. AirShou'ya tıklıyoruz. Buradan Download PG tıklayınca zaten arkadaşlar direkt indiriyor arkadaşlar. Sonra birkaç işlem daha yapacaksınız, indiriyor. Şimdi geçelim AirShow TV indirmeye arkadaşlar. Show TV indirmek için de WeShare indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. WeShare Store arkadaşlar. Onu indirmek için WeShare yazıyoruz arkadaşlar. Buraya değil arkadaşlar, şu beynimizin felç geçildiği yere tıklıyoruz. Amerikalılar çalmış arkadaşlar o WeShare yazanı. Bu şeylerden, yabancılardan çalmışlar. Çinlilerden galiba. Şimdi unjailbroken diyor, bir de jailbroken diyor. Eğer jailbreakli ise jailbroken, eğer jailbreaksizse tablet veya telefonunuz unjailbroken diyorsunuz arkadaşlar. İşte tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan yükle diyorsunuz. Parolam var, ben gireyim. Siz de böyle girip yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, şunu kapatalım. Sonra yükledikten sonra arkadaşlar şöyle giriyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Şuraya show.tv şu show Mobile Star Gaming diyor arkadaşlar. Yükleye tıklıyoruz. Install tıklıyoruz arkadaşlar. Orada yükle şeye gelecek. Oradan yüklüyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz şeyi show indirip video çekmek için yüklüyorsunuz arkadaşlar onu. Bir de iki şey daha göstereyim arkadaşlar. Eğer indirdikten sonra açılmıyorsa arkadaşlar, ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Oradan genele geliyoruz. Buradan profil ve aygıt yönetimi en altta VPN'nin altına tıklıyoruz. Burada zaten gözükecek, tıklıyoruz. Şurada onayla diyecek arkadaşlar. Sonra güven diyecek. Güvenin arkadaşlar video çekmek istiyorsanız eğer. Bir dakika, şuraya girdim. Video çekmek istiyorsanız arkadaşlar oradan güveniyorsunuz. Bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar şu programı açmak istiyorsanız arkadaşlar Steve Touch sorunu çözüyor arkadaşlar. Siyah ekran sorunu çözüyor video çekerken arkadaşlar. Onda <coughs> <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Onu da buradan açabiliyoruz, erişebilirlik. Buradan Assistive Touch. Buradan tıklıyoruz. Buradan açıyoruz arkadaşlar. Şu an kapatayım. Böyle tıklıyoruz. Açılıyor Assistive Touch. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.